Oh.
Oh, ne oldu?
Hava güzel. Hava limonata gibi güzel.
Evet, vallahi güzel bir bahar havasındayız.
Bende bir tane, sende üç tane diyor. Ben Avrupa sorumlusu, sen Asya sorumlusu.
Farklı karakterlerimiz var. Bu karakter mesela bomba atıyor, diğeri bıçak atıyor falan.
E, animasyonlar da çok gerçekçi şeyler.
Evet. Bombacı Leyla.
Bombacı Leyla.
Şimdi oyun başladı. W A S D ile ileri geri yapabiliyoruz.
Nasıl W R C D nerede he? Buna basıyoruz he?
W A S D nerede?
Kim ulan o? Çık dışarı. Hepinizi.
Yettim Erkan abi, ateşinle koruyacağım seni.
Aa balık, balıklar var. Bir yemek yiyelim şurada gel. Bak. Oo, pa palamut mu?
Torik, palamut.
Tor, tor, torik palamut.
Tori'ye benziyor.
Gittikçe kısalıyor.
Erkan abi sen kaç, biz onları oyalarız.
Evet evet, ben balıkları aldım gelirim, aklın kalmasın balıklarda. Bizi davet ettiğiniz için bu programa çok teşekkür ediyoruz.
Küçük bir soruyla başlamak istiyorum.
Ee, buyurunuz tabii. <laughs> Müzik ruhun gıdasıdır.
Gıdasıdır,
Gerçekten öyle.
Gıdasıdır.
gıdasıdır.
Ee, <laughs> gadasını aldığım. <laughs> Arabamıza isim verdik mi?
Verdik.
Ne?
Çok çoktan yazdıracağız yazısını.
Ne yazacağım?
Moby Dick.
Beyaz balina.
Evet oğlum. Moby Dick.
E vallahi ismiyle müsemma hakikaten Moby Dick olur yani. Balina kasabı değil mi Erkan abi?
E işte sayılır.
Gibi.
Balina kasa, yumurta kasa, tabut kasa.
Güzel. Güzel. <laughs> Güzel. Tabut kasa.
Öyle derler. Bunun bir sürü isim.
Tabut demeyedik iyiydi neyse.
Ha, tabut kasa çünkü. <laughs>
<laughs> Şoför bey buyurun.
Şoför bey mi? Bana bak Güven.
Planlar suya mı düşüyor?
Olabilir.
<coughs> Olabilir.
Planlar burada suya düşüyor olabilir.
Ha, olabilir, olabilir.
Çünkü Çekmece Gölü var, deniz var. Suya düşme ihtimali çok.
E, evet. Suya, illaki suya düşecek.
Allı turnam bizim ele varırsan.
Zimele varırsan. Misafirlerimiz e, alındılar. E, sohbet edeceğimiz e, Küçükçekmece Belediyesi Müzik, e, elleri bağlı olan <laughs> Müzik Akademisi'ne getirdiler.
Yere getirildiler, elleri bağlı olan.
Müzik Akademisi'nde güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz.
Şimdi sorguya çekeceğim onları ben.
Bir de ışık yakalım mı kafa tepelerinden yukarı? <laughs>
Sizin önünüzde nasıl şarkı
Ay
Yok yok
söyleyeceğim
aşk
söylersin,
bilmiyorum.
olsun ya, aşk olsun ya.
söylersin.
O zaman
Söylersin ya.
Söylemez misin?
gitarist arkadaşımı
Çağıralım. Evet. Evet. Nöbetçiler.
Nöbetçi Antonius.
<laughs> Gitarist gelsin. Antonius.
Bana her şeyi anlat Güven.
Anlatacağım.
Her şeyi bana anlat gel.
Sana her şeyi anlatacağım.
Senaryoyu anlattık yani.
Anlattık diye kendini öyle merak ediyorum.
E tamam bin hadi bin, üşüdüm.
Gidelim o zaman. Evet.
Grip olacağım.
Sosyal mesafeyi koruyacağız.
Maske takmadık yani.
Evet.
Ya uzak dur, uzak.
Böyle e, zen selamlar. Ben de mi uzak durayım?
Gel.
Yapma. Bir şey bu.
Bir kol bu, bir kol tamam bu.
<laughs> Yazcı mıyız, kışçı mıyız? Ben yazcıyım.
Ben kışçıyım mesela.
Ben yazcıyım.
Ha, ben, ben de yazcıyım ya. Sen?
Duruma göre değil.
Oho, bu da ya duruma göre değişir.
Bakalım.
Sohbet edeceğiz ya.
Aynen öyle.
Çok güzel, harika.
Yani birkaç sorumuz olacak size. Bakalım cevaplayabilecek.
Oo, eyvah.
Işıklar tutacağız suratınıza falan.
<laughs> Eyvah.
Konuş, anlat.
Sizi bir ızgaraya yatıralım.
Izgaraya. Hadi gelin bakalım
Tamam.
Hadi.
arkadaşlar. Evet.
Konuşurken kavga ettiğini sanarsınız. Ne, ne yapıyorsun bu sen ne yapıyorsun bu nettin de bilmem. Sanarsın ki kahvenin önünde bir kavga mı var?
Normal konuşuyor.
O normal konuşuyor ama ben onu gördüm mesela şey yapmam.
Bir hararetli, coşkulu.
Aynen hararetli. Daha buna niye iki tane şeker verdin ya? Bir tane koysana buraya. Niye bu bunlarla uğraştırıyorsun bizi ya? Kavga ediyorsanız ama yok.
Gene müzisyen kardeşimizi buraya davet edelim arkadaşımızı.
Evet, Mustafa Soydemir gelsin yanımıza.
Mustafa Soydemir'i alalım ve e, Gülce'den bir şarkı dinleyelim lütfen.
Mustafa gel.
Mustafa gel.
Sayın İlber Hocam.
Buyurunuz hocam, <laughs> İlber hocam.
Bize bu çeşmenin başına oturttunuz bizi.
İlber hoca duymasın. Çeşmenin başındayız.
Çeşmenin başında bize bu çeşme hakkında neler anlatacaksınız? Nedir bu çeşme?
Eskiden yavrum su içerdik testiden diyor. <laughs> Su akar güldür güldür, gel de yar beni güldür.
Evet, çok.
Devam edelim, hadi gel.
Nereye gidiyoruz?
Ee, konuklarımızla buluşacağız.
Aa evet.
Onlarla Aa, unutur muyuz ya?
Unuttuk.
Konuklarımız ayıp.
Ben unuttum.
Unutma sakın.
Ben lafa daldım unuttum.
Sakın sakın gel. Erdal Bey de e, hemen e, mavzeri elinde hemen ce- cepheye çağrıldığı zaman gitmeye hazır.
Evet.
Ya hiç bırakmıyor elinde.
Elinde sırtında beş tane,
<laughs> Sırtında her yerde değil mi?
Olmadığı zaman bir eksik.
sekiz tane. Okulda tanıştık konservatuvarda.
Konservatuvarda.
İstanbul, evet, konservatuvarda.
Evet. Saz bizi buluşturdu diyelim.
Saz buluşturdu. Gene saz var.
Evet, evet.
Gene saz.
Bağlama bağladı.
Tam bağladı. <laughs> Bağlama da oradan mı geliyor acaba?
<laughs>
<laughs> Gönülden gönüle bağlama.
Evet.
Evet, öyle oldu.
Harikasınız vallahi. Yani bu kadar ben köklü böyle payandalar koyulmuş yıkılmasın diye çınarı her yerde çok göremezsin.
Evet, pardon.
Rica ederim.
Rica ederim.
Çalmadı, niye çalmadı? Çalsaydı telefon.
Yok çalıyor hala da iptal ettim onu.
Ha çalıyor da şey, iptal etti. Güzel.
Yapamıyorum. Heh. Hadi gidelim. Buradan mı buradan mı?
Buradan.
Sen oradan ben buradan.
Vallahi.
Ya yemin ediyorum Japonlar yüzyıllar önce çözmüşler mevzuyu.
Kesinlikle.
Ko- evet, evet, evet.
<laughs> Öngörü. Ya ne baksana kolumuzda böyle.
Baksana abi yemin ediyorum.
Falan filan ne yapalım. Yossi senle hiçbir türlü denk gelemedik ya.
Abi senin ya biz güven güvenle evet evet bir, yani çok eski arkadaşız ama bir türlü aynı oyun, aynı dizi olsun falan.
Ya oyun oynayamadık yani karşılıklı bir şey yapamadık. Evet. Evet.
Bir türlü hani ilk defa bu bu bir ilk.
Küçük çekmece
Ha, öyle mi?
Ay, bu bir ilk defa ilk.
e, bizi birleştirdi.
Aa, çok güzel.
İlk.
Bakın vallahi böyle de bir durumu var şeyin yani.
Benim şansım.
Evet vallahi öyle, öyle, öyle bir şey oldu.
Teşekkür ederiz. Başkanım siz de elli dört yıldır buradasınız değil mi?
elli dört yıldır Küçükçekmeceliyim.
Aslen Trabzonlusunuz.
Aslen Trabzonlu ama hakiki Küçükçekmeceliyim.
Aa, güzel. Yani hissiyat olarak da, ruh olarak da.
Aynen öyle.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımda yıllarca düşmeyecek.
Caddenin içinde e, bir kaybolalım.
Esnafa bir bakalım.
Esnafa bir merhaba diyelim. Hayırlı işler dileyelim.
Eyvallah, eyvallah.
Oradan da gitmemiz lazım Cennet Kültür Merkezi'ne. Cennet Kültür Merkezi'ndeki konuklarımız bekliyor. Bora Öztoprak ve Çiçek Dilligil çifti.
Aynen, bir gidelim bak arkadaşlarımızı.
Evet, onlarla muhabbet edeceğiz arkadaşlarımız. Yağmur bastırmadan arabaya.
Hadi bakalım, uzun çarşı boydan boya kardeş.
Boydan boya gel. <laughs> İşte güzel park ettin.
Tabii.
Bravo. Biliyorsun bu işi.
Ee, yani paralel olmadı mı rahatsız olurum.
Biliyorum bu işi. Gel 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 gel. Misafirlerimiz gelmiş olması lazım.
Geldim.
Ya nereye gidiyorsun? Gel buraya. Nereye gidiyorsun ya? Ee, Bora, evet, Çiçek ve Bora ile buluşacağız.
Çiçekleri ben. Onlar nerede? Kütüphanede mi?
Burada olması lazım. Burada şimdi imzalı kitaplar ve ilk basımlar müzesi.
Hah, oradalar.
Ha işte oradalar.
Çiçek.
Çiçek! Bora! Nerede Bora? Oo, selamlar.
Ben de varım.
Erkan Can Güven Kıraç Mahallede son bölümüyle son buldu.
Mahallede.
Bizim ama biz aynı mahalledeyiz canım.
Siz aynı mahalledensiniz.
E biz aynı
Kadıköy'deyiz biz zaten.
Siz görüşürsünüz.
mahallenin
Evet.
Biz aynı mahallenin çocuklarıyız.
çocuklarıyız ya.
Biz de ben de başka mahallenin çocuğuyum. Ben gelirim ama arka mahalle, ön mahalle böyle vardır ya.
Gel, e, tabii misafir misafir gelirsin oğlum.
Bekleriz. Görüşürüz illa. Bir başka mahallede bir arada olacağız.
Zaten yabancılar öyle eski mahallelerde geldi mi bizim Bursa'da da mesela misafir hoş geldin derler. Yabancı hemen seçilir ve hoş geldin denir.
Şimdi Küçükçekmece Mahallesi'ne el sallayarak bitirelim bence. Herkese.